Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl print screen alıp şöyle alanlı bir şekilde print screen alıp onu nasıl böyle boyayabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gereken şey arkadaşlar. Öncelikle Google'umuza giriyoruz. Lightshot yazıyoruz. Buraya geliyoruz. Windows için indir. İniyor arkadaşlar burada. Biz iptal ediyoruz. Çünkü ben iki kere indirdim. Demin de videoyu çektim fakat yeterli alan olmadığı için video gitti arkadaşlar. Lightshot'ı indirdikten sonra Lightshot'ı açıyoruz arkadaşlar. Şuradan da açabilirsiniz direkt. Buradan direkt ekran görüntüsü yakala diyerek böyle yakalayabilirsiniz. Ya da ayarlara tıklarsınız. Klavye kısa yollarını buradan kendiniz değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi print screen alalım. Öncelikle bir Timsah'ın print screen'ini alalım arkadaşlar. Mesela ne olsun? Şu olsun arkadaşlar. Bayağı da büyükmüş. Print screen'e geliyoruz. Bakın şuradan tam olarak şuraya doğru alıyorum. Aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi test etmek için de şurada gördüğünüz gibi aldığımız alan geliyor. Direkt masa üstüne atar arkadaşlar, haberiniz olsun. Ya da onun nereye atacağını dediğim gibi şuradan ayarlardan gelip seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi print screen'imizi aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadardı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.